İstiyorum.
Tamam iste hesabı ama bu sefer asla sen ödemiyorsun Osman. Ben ödüyorum, tamam mı bak?
beş yüz T L. Yani çok şey yapma istersen ben ödeyebilirim yani. Ha? Yani çok uğraşma istersen. Ödeyeyim valla.
Yok canım, hemen şimdi ödüyorum ben, merak etme.
Kardeşim sen şuradan çek ya valla. Şuradan çek. Tamam.
Ya niye öyle yaptın? Tam çıkarıyordum cüzdanı.
Hiç bana çıkacak gibi gelmedi yani. Ufacık çanta içinde cüzdan arıyorsun. Tamam ben hallettim. Sorun yok. Merak etme.
Tamam ama bir dahakine ben ödüyorum Osman. Asla karışmıyorsun bak, sakın.
Tamam bir dahakine sende. Hadi o zaman gidelim bir yerde bir çay kahve bir şeyler içelim ya.
Tamam hadi gel gidelim içelim.
Hadi kalkalım. Ben bir çay alayım. Sen?
Ben de bir boş çay bardağı alabilir miyim?
Ne yapacağım boş çay bardağını ya?
E sen karışma ya, her şeye çok karışıyorsun.
Tamam. Bir tane de boş çay bardağı alalım. Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın şimdi?
Ya bir tane fazla geliyor zaten. Ben çay da sevmiyorum. Bölüşelim dedim. Ne var ki?
Ya bir tane daha çay söyleseydin ne olacak ki yani? Ben şimdi bununla... Az bu.
Çok fazla çay zararlı hayatım. İç sen, tamam mı? Bence gayet ideal şu an.
Tamam. İyi. Hadi kalkalım.
Tamam, hesabı isteyelim o zaman.
Tamam istiyorum. Hesap alabilir miyiz? Ne kadar kardeşim hesabımız?
on T L.
on T L.
Elim çek. Biliyorsun bir dahakine ben demiştim yani. Lütfen ben ödüyorum bunu.
Tamam öde. Ya o cüzdanı ufacık çantadan cüzdanı nasıl da buldun şimdi? Yani çok da küçükmüş yani. Az önce bulamamıştın ya.
Bulamadım hayatım. Gerçekten çok zor bir yerdeymiş ya.
Gerçekten öyleymiş. Neyse. Kesene bereket.
Afiyet olsun canım benim. Bak ne kadar güzel anlaşıyoruz. Bir sen bir ben.
Gerçekten bir sen bir ben. Yani çok eşitiz. Çok eşit yani, anladın mı? İyi anlaşıyoruz yani. Çok güzel oldu bu.
Ya çok tatlısın. Tabii ki de her şeyi sana asla ödetmem biliyorsun.